Merhabalar, emeklilerle ilgili bir toplantı iddiası. Öte yandan pazartesi günü önemli bir rakam açıklanacak ve o günle ilgili o gün şaşırabiliriz yorumu. Peki o rakam kimi ilgilendiriyor? Tabii ki emekliyi ilgilendiriyor. O rakamlara da bakacağız. Yine bugün bir yandan bir Mayıs, bir Mayıs'ı da konuşacağız birazdan değerli izleyenlerimiz. Emeklilerle ilgili, çalışanlarla ilgili veriler de vereceğiz. Onları da paylaşacağız değerli izleyenlerimiz. Videoyu beğenmenizi, kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi öncelikle ortaya atılan toplantı iddiası promosyon meselesi. Bir süredir bir sessizlik hakimdi. Maaşlardan sonra bir kıpırdanma olmamıştı. Sadece ortaya bir iddia atılmıştı. S G K ile bankalar arasında bir toplantı yapılacak diye. Onu es geçtiler. O toplantıyı farklı bir tarihe bıraktılar. Ama üstüne bir de faiz artışı olunca yani emekli maaşlarının üzerinden paralar kazanıyor bankalar. Aklı başında her insan şunu soracak. Kardeşim sen benim paramdan para kazanıyorsan, benim paramdan para kazanıyorken senin karın artıyorsa o zaman sen bu promosyon miktarını güncellemelisin diye böyle bir çıkış yapmak herkesin hakkıdır. Şimdi iddia şuradan ortaya atılmış. Faruk Erdem diyor ki emeklileri sıcak bir yaz bekliyor. Mayıs ayıyla birlikte bir promosyon dönemi olacak. Promosyonda yeni bir dönem başlayacak. Bankalarda yeni bir anlaşma bugün de olabilir, bugünlerde de olabilir, önümüzdeki ayda olabilir diyor. E, ve böyle bir iddia ortaya atıyor. Bankalarda S G K bir protokol imzalayacak. Dolayısıyla önümüzdeki e, protokol imzalayacak. En düşük promosyon yükselecek diye işte sekiz on iki bin liraydı o rakamı yükseleceğini ifade edip söylemiş. Öngörüsünü paylaşmış. Benim de böyle bir e, öngörüm var demiş. Tabii bu toplantının olacağı konusu bir bilgi midir? Çünkü bunu kesin olarak ifade etmiş. Yoksa bir öngörü müdür bilinmez ama ben size kısaca süre, süreci şöyle özetleyeyim. Önce bu iddia ortaya atılmıştı. Daha sonra bu yalanlanmıştı. Yani Ankara'daki kaynaklardan böyle bir şey yok diye. Biz en son Emekliler Derneği Hukuk e, Danışmanı Cafer Bey ile yaptığımız yayında, ki onlar S G K'da da e, yönetim kurulu üyeliği var e, Emekliler Derneği Başkanı'nın. O da bir toplantı olmadığını ifade etmişti ama şu anda emeklilerle ilgili de bir şey yapılması gerekiyor. Yani bir adım atılması lazım. Bu her ertelendiğinde, her yarın diğer güne bırakıldığında insanlar daha da kızgın oluyor, öfkeleniyor haklı olarak. Bakın dün Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını bir hatırlayalım. Demişti ki kabahati asla millette aramayacağız, kendimize bakacağız, neye eksik yaptığımıza, neyi yanlış yaptığımıza odaklanacağız demişti. Ama bu sadece söylemde kaldığı müddetçe buna benzer açıklamalar zaten yoğun bir şekilde bir iki yıldır yapılıyor. E, altı doldurulamadıkça e, bu eksiklik sürüyor. Yani desteksizlik sürüyor. Anketlerden gelen kötü sonuçlar var belli ki. Onu da görmek lazım ki Metropol en son açıkladığı ankette ekonomi iyi mi kötü mü yönetiliyor diye sorulduğunda yani AK Parti M H P'li seçmenler bile e, neredeyse yarı yarıya bölünmüşler. Kötü yönetiyor diyenler yani yüzde kırkların üzerine çıkmışlar. Şimdi bu oran iktidar açısından bir alarm veriyor. Onu söylemek lazım. Ama tabii hiçbir şey de yapmayabilirler. Süreci böyle de geçiştirebilirler. Bu siyaseten bir tercihtir. Fakat bunun işte sonuçları oluyor yani günün sonunda. Onu da tekrar tekrar açıklamak, konuşmak lazım. Şimdi enflasyonun açıklandığı gün şaşırabiliriz. İris Cibre bunu söylüyor. Diyor ki Ankara öncü enflasyonu şok yarattı. Nisan aylık artış bir virgül yirmi beş, mutfak enflasyonu ise bir virgül yetmiş sekiz diyor. Enflasyonun açıklandığı gün şaşırabiliriz. Pazartesi günü e, biliyorsunuz TÜİK rakam açıklayacak. Vallahi İris Cibre bu yorumu yapıyor. Niye yapıyor şimdi bu yorumu? İşin teknik kısmı ile ilgileniyorlar, rakamları görüyorlar. İşte bu rakamlardan bir gerçeklik kuruyorlar. Söylediği şey aslında yanlış değil. Baktığınızda, bu rakamlara baktığınızda çok yüksek bir enflasyon verisinin gelmesi lazım. İşte beklentilerin dışında ama vallahi sanki pazartesi yine bizi TÜİK şaşırtacak gibi görünüyor. Umuyoruz öyle olmaz. En son Merkez Bankası işte üç virgül sıfır yedi beklentisini açıklamıştı. Mesela dün e, Dilek Hanım üç buçuk beklediğini ifade etmişti. Emin Bey iki buçuk ile üç arası bir rakam beklediğini ifade etmişti. Pazartesi günü beklentileri bu. Bugünlerde Vedat Işıkhan'ın sık sık açıklamaları var. Vedat Işıkhan e, işsizlik rakamları ile ilgili konuşuyor ve dedi ki işsizlik yirmi beş yılın en düşük seviyesinde. İşsizlik sayısı şu anda yedi virgül dokuz, e, dar tanımlı işsizlik, geniş tanımlı işsizlik ise yirmi sekiz virgül sekiz olarak açıklanmış. Peki çok genel bir tanım değil mi işsizlik dediğinizde? Siz karar verin, siz yorum yapın bu konuya. Sizce gerçek işsizlik hangi rakam? Dar tanımlı işsiz dediğimiz, yani yedi virgül dokuz dediğimiz rakamdaki olan işsizler, işsiz olan hali hazırda son dört hafta içinde aktif bir şekilde iş aramış, iki hafta içinde işe iş başı yapabilecek durumda olan kişiler. yedi virgül dokuz bu grup. yüzde yirmi sekiz olan grupsa şu: iş aramayan ama çalışmaya hazır olanlar, iş bulma ümidi kalmadığı için iş aramayanlar, e, mevsimlik çalışanlar, yılın sadece belli döneminde çalışanlar, eksik istihdam edilenler, istediği kadar çalışamayanlar ve yeteneklerinin altında bir işte çalışanlar diye. İşte iki grup bu şekilde. Daha çok kamuoyunda işte geniş tanımlı işsizlik mi doğru, dar tanımlı işsizlik mi doğru diye tartışmalar yapılıyor. Ama sanki gerçek işsizlik hangisi diye sorulduğunda, e, işsizlik rakamlarına bakıldığında hani ülkedeki işsizlik sayısı yedi virgül dokuzmuş diye bir şaşırıyoruz ya, işte sebebi bundan kaynaklı. Çünkü hangi işsiz grubuna bakılıyor? Yani belli bir gruba bakılıyor sadece. E öyle baktığınızda da yedi virgül dokuz rakamı çıkar. Bir de bir yandan şunu da söyleyeyim, bu istihdam meselesi önemli. Çünkü Vedat Işıkhan diyor ki bu istihdamı arttırmamız lazım. İşte biz buradan S G K giderlerini ödüyoruz, maaşları ödüyoruz falan. Biraz emekli maaşlarını da bu noktaya bağlıyor. Bir yandan bugün de bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Bugünü kutluyorum değerli izleyenler. Tabii böyle günler önemli. Hatırlamak, kutlamak, anmak çok kıymetli ama bu günlerde ülke gerçeklerini de konuşmak gerekiyor. Emeklilerin ne kadarı çalışıyor bunu da konuşmak gerekiyor. İnan Mutlu'nun paylaştığı çok güzel bir veri var. E, paylaştığı veri de diyor ki emek rejimimiz berbat bir durumda. Türkiye'de çalışanların yüzde kırk üç virgül dördü hafta sonu da işe gidiyor.
Bu oranda da Avrupa lideriyiz diye durumu anlatmış. Maalesef özel sektörde özellikle çalışanlar bilir, hafta sonu o işe gitmek, haftanın belli bir günü gidip orada çalışmak, sadece yedi gün içerisinde bir gün kendine vakit ayırabiliyor olmak insanın mental açıdan, fiziksel açıdan gerçekten kaldıramayacağı bir şey. Bazı yerlerde yedi gün çalışıyor insanlar. yedi gün işe gidiyorlar ve bugün geldiğimiz noktada ne yapıyoruz? bir Mayıs'ı kutluyoruz. İşte siyasetçiler mesajlar veriyorlar, milletvekilleri konuşuyorlar, yetkililer konuşuyorlar. Peki gerçeklik ne? İşte tablo bu. Avrupa'da yüzde kırk üç virgül dört ile Avrupa birincisiyiz değerli izleyenler. Maalesef insanların yüzde kırk üç virgül dördü işe gidiyorlar. Hafta sonları işe gidiyorlar. Birçok şirkette, tabii herkesi kapsamayarak birçok şirkette böyle bir takıntı var. Yani hafta sonu bir gün de olsa gelecek, ben o maaşı veriyorum, o işe gelecek takıntısı var. Be- belki hafta sonu işlerini tolere ediyor olabilse, düzenliyor, düzenliyor olabilse insanları hafta sonu o şirkete getirtmeyecekler, o iş yerine getirtmeyecekler. Ama böyle değil tabii. Yani geleceksin, sen çalışacaksın modeli var. Tabii bunu patronun eline bırakırsan, işverenin eline bırakırsan bu onu tepe tepe kullanır yani. Elinden gelse altı buçuk günde, yedi günde çalıştırır ki zaten bazı yerlerde böyle. Ne yapacaksınız? O zaman siz bunu yasalarla, denetimlerle kontrol altına alacaksınız ki insanlar rahatlasın. Öte yandan çalışan emekli sayısıyla ilgili mesela Noyan Doğan'ın da bir e, verisi, paylaştığı bir veri var. O da iki nokta bir milyon emekli e, kişi, iki nokta bir milyon kişi hem emekli hem bir yandan da çalışıyor diyor. Rakamları da açıklamış. Kim nerede işte ne kadar çalışıyor diye. Burada İstanbul'da en fazla hem emekli olup hem çalışan sayısı varmış. altı yüz otuz üç bin sayısıyla nüfustan kaynaklı tabii. Orayı yüz yetmiş bin emekli çalışanla Ankara yüz altmış binle, İzmir yüz yirmi yedi binle, Bursa ve Kocaeli izlemiş yüz beş binle. Böyle bir rakam var. En az çalışanın olduğu ise Ardahan'mış. Emeklilerin yüzde on yedisi çalışıyormuş. Ben bu yüzde on yedi rakamına kişisel olarak inanmıyorum. Yani çünkü kayıt dışı çalışan da çok emekli var. Çalışan demek doğru olmaz da çalışmak durumunda kalan, çalışmak zorunda olan, maaşı yetmediği için. Çünkü on dört bin dört yüz altmış dokuz lira alan bir emekliye siz bu parayla al sadece geçin demeniz mümkün değil. O kişi ne yapacak? İş aramak durumunda kalacak. Farklı işlere gitmek zorunda kalacak. O yüzden hani bu açıklanan rakam e, TÜİK'in rakamlarını baz alarak e, açıklamış. Noyan Doğan'ın e, aldığı verilerde öyle bir şey görüyorum. Ama ben yüzde on yedinin daha üzerinde olduğu fikrindeyim değerli izleyenler. Peki, teşekkür ederim. Bugün böyle kısa bir gündem videosu yapmak istedim. bir Mayıs'ınızı da tekrardan kutluyorum değerli izleyenler. Yarın ya da hafta sonu yine bir gelişme olursa karşınızda oluruz. Olmazsa hafta başından itibaren görüşmek dileğiyle diyelim. Takipte kalmanızı rica ediyoruz. Tekrardan kendinize çok dikkat edin. Hoşça